Değerli dostlar, bu çalışmamızda Amazonlardan söz edeceğim. Anadolu uygarlıkları, Uygarlıklar Beşiği Anadolu ile ilgili yazdığım 12 kitaptan bir tanesi Amazonlar. Amazonlar, Ay tanrıçasının çocukları, Mazo ananın çocukları. Mazo, ay demek Amazonların dilinde. Amazon, Mazo ananın çocukları, Tanrıça Mazo'nun sevgili evlatları anlamına geliyor. Amazonlar Altay Dağları çevresinden milattan önce 2000'li yıllarda kıtlık, kuraklık nedeniyle göç eden oymaklardan birisi ve gelip Karadeniz'in üstündeki Azak Denizi çevresi ile Azak Denizi'ne dökülen büyük bir ırmak, Don Irmağı. Bu ırmağın çevresindeki ormanlık, her taraf orman zaten, buralara yerleşiyorlar. Azak Denizi ve Don Nehri bunların önemli yaşam alanları. Göçebe yaşamlarına, göçer yaşamlarına burada devam ediyorlar. Bir süre sonra nüfusları çoğalıyor ve kendi devletlerini kuruyorlar. O sırada Afrodit Amazonları merak ediyor. Amazon ecesi Lisippe için söylenceler kulağına geliyor. Lisippe çok güzelmiş. İşte Afrodit güzellik tanrıçası ama tanrıça sayılmadığı halde Afrodit kadar güzel bizim Lisippa'mız sözleri merak uyandırıyor. Afrodit Amazonların ülkesine iki tekerlekli altından yapılma arabasına biniyor. Kanatlı iki süt beyaz atı arabayı çekiyor. Uçarak Amazon ülkesine varıyorlar. Lisippe ile tanışıyorlar. O sırada Lisippe'nin oğlu avdan dönüyor. 19 yaşında, gencecik, cıva gibi yakışıklı, güçlü, kuvvetli bir delikanlı. Afrodit buna aşık oluyor ve diyor ki arabamla seni Karadeniz'de gezdireyim mi? Bütün Karadeniz kıyılarını sana göstereyim. Ton'un bu öneri hoşuna gidiyor, biniyorlar. Doğu Karadeniz'den Anadolu kıyılarına geliyorlar. Anadolu kıyılarında her taraf yemyeşil orman. Bu yeşilliklere ki kuzeyde yeşil zaten, Karadeniz'in çevresi hep yeşil. Yeşil bir nehir görüyor Ton. Burası çok güzel diyor. Böyle bir yerde yaşamak, baksana diyor, nehir bile yemyeşil akıyor. Günümüzde o nehrin adı yine Yeşil Irmak. O ırmağın kıyısında, yakınlarında Terme, Çarşamba ilçeleri var. Trakya'ya doğru devam ediyorlar. Lisippe'nin sarayına varıyorlar. Gördüklerini anlatıyor Ton. Anneciğim diyor, çok güzel yerler gördüm. Bir de yemyeşil bir ırmak gördüm. Orada o ırmağın çevresinde yaşamayı çok isterdim. Avı bol, sulak, yeşillik, hayvanlarımız için, kendimiz için çok güzel bir yer olurdu. Bu arada Afrodit Ton'a aşık oluyor ve diyor ki biliyorsunuz ben tanrıçayım, ne istersem yaparım. Ton'u alıp götüreceğim. Olimpos'ta benim sarayım, bizim tanrılar tanrımız Zeus ve diğer tanrılar, tanrıçalar, biz orada yaşıyoruz. Ben gideceğim. Sonuçta Lisippa karşı çıkıyor. Bunun üzerine Afrodit tehdit ediyor. Ton, eğer sen benimle gelmezsen anneni cezalandırırım.
Ton buna çok kızıyor, çok üzülüyor. Afrodit'le, ölümsüz tanrıçayla başa çıkamayacağını düşünüyor. Kendisini Don Nehri'ne atıyor, boğuluyor. Tanrıça eli boş dönüyor. Lisippa çok üzgün. O sırada doğudan, Orta Asya'dan doğru yeniden göçler başlamış. Bu göç dalgalarına göğüs germeye çalışıyorlar ama göğüs germeleri zor. Çünkü bir türlü göçler durmuyor, çatışmalar, çatışmalar, Amazonlar yıpranıyorlar. Bir bölümü Macaristan'a doğru batıya yöneliyor. Lisippa ve çevresinde kalanlar ise Kafkasya'dan doğru Ton'un beğendiği ırmağın oralara inelim ve orada yaşayalım diye düşünüyor Lisippa. Geliyorlar, sonunda ırmağı buluyorlar, yerleşiyorlar Yeşil Irmak çevresine. Başkentleri Termesos, günümüzün Terme ilçesi. Bir süre geçiyor. Tabii Lisippa ölüyor, yeni kuşaklar, yeni eceler, yeni prensesler. Özellikleri kadınlar savaşçı, erkekler toprağı işliyorlar, avlanıyorlar. Kadınlar her zaman öne çıkıyorlar. Amazon kadınları savaşçı kadınlar olarak biliniyor. İşte Amazon prenseslerinden birisi diyor ki ben batıya doğru gideceğim, yeni yerler bulacağım, o yerlerde kentler kuralım, genişleyelim, nüfusumuz artıyor. O birliklerle yola çıkıyor ve gidiyor Samsun kent kuruyorlar. Devam ediyorlar. Büyük ve azgın bir ırmağa rastlıyorlar. Yeşil ırmaktan çok çok büyük bir ırmak ve ırmak sellerle beslenen çok büyük bir ırmak. Seller yamaçlardan toprakları, bitki artıklarını, sürükleyip getirdiği, içine alarak taşıdığı için rengi boz, bulanık, rengi kızıla çalıyor. Bu ırmağa Kızıl Irmak adı veriyorlar ve Bafra ilçesi Kızılırmak'tan büyük zorluklarla geçiyorlar, devam ediyorlar. Dünyanın en güzel yerlerinden bir yere geliyorlar. Prensesin adı Sinope. Orada da bir kent kuruyorlar. Karadeniz'e doğru bir bıçak gibi uzanan Sinope'de buraya diyor subaylardan birisi, prensesim sizin adınızı verelim. Burası gerçekten güzel. Bu kent durdukça sizin adınız da anılmış olur. O kentin adı Sinope, günümüzde Sinop diyoruz. Böylece açılmalar, seferler, Amazon kadın birliklerinin sağa sola gitmeleri, gelmeleri devam ediyor. Sonuçta Akalar, Agamemnon ya da Akhamemnon, Akaların başkomutanı demek Agamemnon öncülüğünde Troya'ya saldırıyorlar. Troya'yı savunmak için Ece Pentesilya, Amazon Ecesi Troya'ya bir birlikle gidiyor, destek veriyor. Troya'da savunuyorlar, Akalara karşı çarpışıyorlar. O arada yarı tanrı, büyük yağmacı, büyük katil Aşil ya da Akilleus bu Ece ile, Amazon Ecesiyle teke tek dövüşmek istediğini söylüyor. Hektor buna karşı çıkıyor. Hayır diyor, o bir yarı tanrı, o bizim kullandığımız silahlarla öldürülebilecek birisi değil. Hayır diyor, gitmezsem korktu derler. Amazon Ecesi korkmaz, ölür ama korkmaz. Çarpışıyorlar gerçekten de Akileus bu güzel, bu cesur kadını Pentesila'yı öldürüyor. Daha sonra Termessos'ta ve çevresinde yaşayanlara Zeus gözlerini dikiyor ve kızını gönderiyor. Kızı Artemis. Kızım diyor, git o Amazonlara söyle, beni tanrıları olarak tanısınlar. Ay tanrıçası o ne Mazo mudur nedir onu bıraksınlar, bana tapsınlar. Tanrıları ben olacağım. Gidiyor Artemis, söylüyor, diyor ki işte babama tapacaksınız, Mazo ananızı bırakacaksınız. Hayır diyor Eceler. Yani iki tane Ece yönetiyor o arada Amazon ülkesini. Hayır, sizin tanrınız Zeus sizin olsun. Zeus'un çevresinde birçok tanrı, tanrıça olduğunu duyuyoruz. Bizim yalnızca Mazo'muz var. Mazo ay, ay tanrıçası. O bizim anamız, o tektir, annedir, doğurur, doyurur, barındırır, korur. Onun tanrıları, tanrıçaları yoktur. Yani sizinki gibi karmaşık değil. O nedenle biz kendi Mazo'muza tanrı olarak tapacağız, tanrıça olarak tapacağız. Sizin Zeus'unuzu kabul etmiyoruz. Bunun üzerine Zeus bu Ecelerin kararına çok bozuluyor. Oğlu güç tanrısı, kuvvet tanrısı Herkül'e git diyor. Onlardan benim sözümü dinlememenin bedelini ödet ve o tanrıçayı öldür. Herkül geliyor, yanında kendisi gibi güçlü kuvvetli insanlar savaşıyorlar ve bu savaşta Herkül Hipolite'yi, Ecelerden birisi Hipolite öldürüyor. Amaisia artık Dayanamayacakları, sonuna kadar, son Amazon savaşçısına kadar kırılacaklarını anlayınca doğuya doğru çekiliyor. Orada bir süre yaşıyorlar. Bu Ece'nin adı Amasya. Amasya'yı kent olarak düzenliyorlar. Amasya, Amasya günümüzde. Daha sonra batıya doğru seferler düzenleniyor. Yeniden güçlenmişler. Herkül geri dönmüş, sonuç alamamış. Mazo anadan Zeus'a inançları çevirememiş. Amazon eceleri batıya doğru göçüyorlar. Yine alabildiğine güzel bir yer görüyorlar. Bu yerde kent kurmaya karar veriyorlar. Başlarındaki Ece'nin adı Epesus, Epesus kenti ya da günümüzdeki Efes kenti böylece ortaya çıkıyor. Bir prenses ben diyor, kuzeye doğru biraz ilerleyeceğim. Yeni yerleşim yerleri, güzel yerler bulabileceksek bakayım. Gidiyor, o da güzel bir koy içinde bir yer beğeniyor. Bu prensesin adı Simirna. İşte Simirna kenti böylece doğuyor ve prensesin adını alıyor. Simirna, günümüzde İzmir. Amazonlar, güzel insanlar, güzel ve cesur kadınlar. Amazonlar sadece Anadolu'da iz bırakmış bir uygarlık, bir topluluk değil. Dikkat ederseniz Anadolu'da ne kadar söylencelere bulaşmış da olsa iz bırakmışlar. Asıl dünya çapında izi Güney Amerika'da bırakıyorlar. Avrupalılar büyük ülke, yeni dünya dedikleri, daha sonra adına Amerika anakarası diyecekleri o büyük ülkeyi buluyorlar. Orada insanlara Barutlu silahlar, kan ve gözyaşı götürüyorlar. Sonuçta oradaki insanların altınlarını, değerli madenlerini almak, toplamak, oraları yağmalamak, oraları sömürgeleştirmek için gidiyorlar ve Güney Amerika'da inanılmaz genişlikte içine insanların girmekte zorlandığı, her taraftan ırmakların aktığı bir bölgeye geliyorlar. O bölgede ırmaklardan büyük bir ırmak içinde içerilere doğru girmeye çalışırlarken kendilerine ok atılıyor. Kaptanları Francesco de Orellano denen yağmacı kaptan yaralanıyor, bir gözüne ok batıyor. Bakıyorlar ki ok atanlar yalnızca erkekler değil, kadınlar da ok atıyorlar, mızrak fırlatıyorlar ve bunlar geri çekiliyorlar. Daha sonra toparlanacaklar, yeniden saldıracaklar. Anlatıyorlar. Çok korkunç ok atıyorlar. Erkekler bile onlar gibi ok atamaz. Amazon kadınlar var. Irmakların çevresinde, ormanların içinden çıkıyorlar. Bir anda ok yağmuruna tutuyorlar. Amazon kadınları adı böylece 1600'lü yıllarda yayılmaya başlıyor. Amazon ırmağına ve Amazon ormanlarına böylece kadın savaşçılar adını vermiş oluyorlar. Bu çalışmamızda Amazonlardan söz ettik ve Amazonlar günümüzde hala yaşamaya devam ediyorlar. Simirna'yla, Ephesus'la, Termessos'la, Amasya'yla, Samson'la, Samsun günümüzde ve Sinope ile, Sinop ile yaşamaya da devam edecekler. Amazonlar kitabımız, okursanız sevinirim. Abone olursanız çok mutlu oluruz. Bize güç katarsınız. Biz bu biçimde çalışmalarımızı sürdürmeye kararlıyız. Abone olunuz. Teşekkür ediyorum.